Evet, Asarcıklılar Belediye Başkanı Şerif Kılavuz'u yorumladı, Halit Doğan'ı yorumladı. Asarcık Belediye Başkanı Şerif Kılavuz, MHP'den seçime giren bir belediye başkanı ve bu dönemde üçüncü dönemi, üst üste üçüncü dönem başkan yapıyor.
Evet.
Yine vatandaşlar videoda da izledik. Genelde yol sorunundan pazar yeri, yine pazar yeri burada da çıkıyor karşımıza.
Evet, kapalı pazar yeri.
Peki sosyal medyada neler söylüyorlar?
Sosyal medyada da aslında benzer şeyleri dile getiriyorlar.
Hı hı.
Yine bir yol sorunu var, kapalı pazar sorunu var. Bunun dışında şeyle ilgili genel olarak hani olumlu yorumlar da var işte. Zaten %46 oyla seçilmiş, 3 dönemdir başkanlık yapıyor. Yani neredeyse seçmenin yarısının oyunu almış.
Hı hı.
O anlamda genel olarak ona atıf yapmış vatandaş. Yani başarısız olsa zaten 3 dönem seçilmezdi.
Evet.
Yani ilçenin çehresinin değiştiğini söylüyorlar Şerif Kılavuz'la birlikte.
Hı hı.
O anlamda genel olarak yorumlu ama tabii yol sorunu ve kapalı pazar yeri sorunu yine sıkıntı olarak karşımıza çıkıyor.